Bir daha dene Rabiş. Efendim? Heh. Şimdi oldu.
Döndüm geldim.
Yaptık biz sonunda başardık. <chuckles> Ne yapıyorsun Ponçikim?
Ne yapayım? İyi. Kahvaltı yaptık. Uzanıyordum. Dedim hemen canlı yayın.
İyi. Ay, ben de kahvaltımı yaptım. Bir sürü bir sürü konuşmalar yaptım. Allah'ım annemi aradım, halamı aradım. Yo, annemle konuşamadım pardon. Eee, halamı aradım, ab- ablamı aradım filan derken seninle konuştuk. Ay dedim niye burada konuşuyoruz? Bari açalım da canlı yayında konuşalım dedim.
<chuckles>
Hem de birazcık kısa zamanım var. Eee, kısacık bir konuşalım, devam edelim.
Hı hı. Spora mı gideceksin?
Evet, şimdi spora gideceğim de öncesinden dedim bir kısa bir canlı yayın açayım.
Canlı yayın.
Akşam yine açarım tabii ki.
<chuckles>
Öyle. Sen ne yap İyi dinleniyorsun.
Ben de
Annen sana güzel güzel bakıyor. Kerem hoş geldin. Merhaba.
Eee, dinleniyorum. Dün geldim. Aslında ailem, eee, şey, bugün geleceğimi biliyordu. Sürpriz yaptım onlara. Bir yandan.
Ay, ne güzel sürpriz olmuştur.
Evet. Dün geldim. Dün, eee, üç kırk beşte bindim. Eee, dokuz gibi falan buradaydım, evdeydim yani.
Hı hı. Hah, ne güzel.
Güzel s- şey oldu. Bir de yemek yiyorlardı, onu geldim. <chuckles>
Ay! <chuckles> İptal. Anket yapabiliyor muyum burada? Bakayım bir kuzum. Yine anket yapabilirsem anket yapmaya çalışacağım da.
Hı hı.
Herhâlde bunu da yapamıyoruz. Popüler mesaj. Bunda yapamıyoruz herhâlde. Anket yapabilseydik bunda da iyi olurdu yani.
Evet. Güzel olurdu.
Diğer yayınlarda yapabiliyorum. Bunda da belki yaparım dedim ama ama olmadı <chuckles> maalesef.
Ama şey, o yapmıştın ama tek miydik? Yo, çift açmıştık galiba.
Tektim.
Tek miydim? Hı hı.
Tek açmıştım canlı. Yolda giderken tek açmıştım yanımdaydın sen diye.
Hı hı. O zaman başlatmamıştım.
Ama o gün de çift açabilirdik aslında ama ses yankılanıyor yan yana olduğumuzda. O yüzden aç
Hı hı. Hava durumu nasıl Ankara'da?
Aziz hoş geldin.
Eee, sizlere destek oluruz. Takip yaparız tekrar.
Şey, bu canlı yayın senin kanalında mı gösteriyor?
Çok teşekkür ederim Ayla'cığım. Efendim?
Bu canlı yayın senin kanalında ortak olarak mı gözüküyor, benim kanalda da gözükecek mi? Yoksa sana kanalda.
Senin kanalında sonradan gözükür mü? Gözükmeyebilir kuzum ya. Aslında önceden gözüküyordu.
Tamam.
Mesela senin takipçiler bana geliyordu, benimkiler sana geliyordu. Şimdi gözükmüyor. Tam onu çözmüş değilim.
Hımm.
Eee, Ayla diyor ki hayırlı yayınlar, bol sohbetler dilerim diyor. Aziz Devran hoş bulduk ablam demiş.
Çok teşekkür ederiz.
Ertuğrul merhaba demiş. Yakup selam demiş. Kübra merhabalar. Bize selam vermiş Kübra. Rabişimiz, eee, yüzde on beş görüyor arkadaşlar.
Ben görmeye geldim.
Eee, yüzde seksen Ona rağmen birçok şeyi kendisi başarıyor. Birçok sorunları, birçok becerileri yapabiliyor. <chuckles> Engelleri aşmış bir fıstığımız var karşımıza. Lütfen çift like yaparak yayınımızı beğenelim. Rabia'ya destek olalım. Özellikle ona da abone olursanız çok çok sevinirim. Eğer beni takip ediyorsanız Rabişimi de takip etmenizi rica ediyorum hepinizden. Teşekkür ederim Esra. Sen de çok tatlısın. Arya'cığım hoş geldin. Selam vermiş. Berk selam vermiş. Mihri ne oluyor?
Aleykümselam.
Sohbet var Mihri. Gel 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 gel. Koş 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 koş.
<chuckles>
Sohbet var burada. <chuckles> Gel gel mutlaka mutlaka Rabiş'e destek olalım arkadaşlar.
Kaç kişiyiz abla?
Şu an yirmi bir kişi yayında Rabiş'im.
Hepiniz hoş geldiniz.
Biraz önce bir otuz iki idik. Şimdi yirmi birdeyiz.
Videoyu çift tıklayarak beğeni yapabilirsiniz.
Bol bol evet. Beğeni yapıp sosyal medyalarınızda, eee, takip ederseniz çok seviniriz.
Paylaşabilirsiniz.
Arada da engellememiz gereken kişiler var. Onları da bir engelleyelim. Moderatörlerimiz henüz gelmedi. Onlar geldikten sonra onlar da tamamen engellenecek inşallah. Çarşı neredesin bu arada? <chuckles> Ona da mesaj gönderdim.
A, onu diyecektim. Benim kanalımda senle şey Havva abla mı? Moderatör şey.
Evet, moderatör olarak biziz ama uygun olmazsak yine benim arkadaşlardan birilerini ekleyelim sana, olur mu?
Tamam. Tamamdır.
Hatta çarşıya rica edebiliriz yani. Uygun olduğunda katılırsa sevinirim.
Olur. Olur olur.
Onları ben engelliyorum. Sen merak etme kuzum. Ee, burada bakın görme engelimize rağmen birçok şeyi baş-, başarmış bir insan var. Lütfen konuştuğumuz kelimelere dikkat edelim, sözcüklerimizi seçelim. Sizlerle bir sohbet etmek için geldik. Ee, Rabişimize destek olalım diye geldik. Ne olur kelimelerimize dikkat edelim.
Yani. Sınırlarımızı aşmadan sohbet edelim. Öyle gülünecek durumlar var, gülünmeyecek durumlar var. O yüzden, tamam mı? Merak etme Arya'cığım, ben engelliyorum onları. Modlar gelince şimdi onlar da engelleyecekler, merak etme. Öyle. <chuckles> Eee, Megumi daha önceden beni takip eden birisi. Ablacığım hoş geldin. Arya yazmış ki çok tatlısınız demiş. Meloş'um gelmiş. Meloş'um hadi engeller sende anneciğim. Ha, Melis Ezgi'yi de ekleyebiliriz. Evde olduğu sürece destek olur ablası sana.
A, çok iyi olur.
Benim kızçemi de ekleyelim. Sen Rabiş ablanı da takip et Melo. En son videosuna yorum yap. Çarşı hoş geldin.
O şimdi ne yapıyor?
Melo şimdi odasındaydı vallahi, ne yapsın. Çarşı, e, Rabiş'e de seni mod olarak ekleyebilir miyiz onun kanalında da? İznin var mıdır?
İzin var mı? <chuckles>
İzin veriyor musun? Ayşem'den ekleyeyim ben seni. Ben de hesabı var şimdi açamam ama kısa bir merhaba diyelim, gidelim istedim.
Evet.
Ben şimdi spora gideceğim de spor öncesi bir kısacık konuşalım sizle dedim.
Kısacık.
Tamam, Çarşı olur demiş. Çarşıya ekliyorum, tamam mı kuzum?
Tamam. Tamamdır.
O en azından hani, e, ablamın olmadığında, benim olmadığım zamanda da o katılır.
Evet.
Çünkü yazıları sen göremediğin için ahlaksız yazanlar çok. <chuckles> Onlara bir engel koyarız.
Evet.
Siyasi yazmıyoruz. Lütfen güle güle. Güle güle arkadaşım. YouTube'a uyarı güle güle. Siyasi yazılar istemiyoruz sayfamızda. Çarşı görmedin herhalde kuzum.
Olur.
YouTube böyle bir uyarı göndermez.
Ne göndermez?
Bir uyarı gibi bir şey gelmiş de bu pa- spam. Diğer arkadaşımın kanalında da oluyor. Gerçek uyarı değil kuzum, biliyorum. Bu direkt YouTube kanala mesaj gönderir. Gmail'ime gönderir.
Hımm.
Aynen aynen, biz de inandık yani mektep. İnanmıyoruz yani. Kime limon lazım? Alın siz limonu. Kendiniz yiyin. <chuckles> Ekşimeyin ekşime.
<chuckles>
Merhaba Alparslan, hoş geldin. Üç Deli hoş geldin. Ben sana dönemedim, döneceğim, aklımdasın. Hiç mesajlara bakamadım ablacığım. Ama aklımdasın sen.
Abla çok iyi olur.
Telegram'dan yazmadın bana ablacığım. Yazmanı bekliyorum Telegram'dan Üç Deli. Ne zaman yazacaksın? Niğde, Niğdeli arkadaşım. Ee, Eylül'üm hoş geldin. Elif Melis'in arkadaşı Eylül. Ee, Eylül'cüm Rabiş ablana da destek olursan, Rabia yüz on beş görme engeli var.
Hı hı.
Ona rağmen birçok şeyi kendisi yapıyor. Limon lazım, güle güle. <chuckles>
<chuckles>
Alparslan Bilgen hoş geldin. Emm, adın ne ya? Pendatragon. Merhaba ablacığım, hoş geldin. yüz yirmi dört Mektep. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum Eylülcüm. Ben de seni yerim Arya. Arya ikinizi de yerim demiş. Sev bizi Arya.
Abla İstanbul'dan böyle istediğin bir şey var mı?
Biz de seni severiz.
Getirebilebilirim.
Ay, ay canın sağlığı. Sen git güzelce dinlen, sağlığına kavuş. Annenlere çok selam söyle.
Aleykümselam.
Eee, şu an, eee, Rabiş rahatsız olduğu için Ankara'daydı. İstanbul'a geçmiş. Annesi bakacak şimdi on gün filan. Sonrasında tekrar Ankara'ya gelecek. Sonrasında da neredeydi turnuvan kuzum? Hangi ildeydi?
Eee Maraş galiba.
Erzurum muydu, Elazığ mıydı?
E- Erzurum, Erzurum.
Erzurum'daydı değil mi? Erzurum'dan var mı bizimkilerden gitsin desem ama kimse yok. Elazığ'da da Erzincan'da da var arkadaşlarım da Erzurum'da yok.
<chuckles> Erzurum'a gideceğiz.
Hani seni izlemeye gitsinler, sana destek olsunlar diyeceğim yani. Eee, Rabiş golbol oynuyor ya.
Oradayken
Eee, Çarşı sormuş ne turnuvası diye.
Hı hı.
Rabiş görme engellilerin oynadığı golbol diye bir t- eee, oyun var. Eee, sen anlatır mısın bana bu golbol nasıl bir oyun Rabiş'im?
Spor. Eee, şöyle eee, bowling'in zilli hâli. Eee, oradaki lobutları da insanlara koyarak, eee, tabii ki de bu, eee, bir açık değil de kapalı bir salonda oynanıyor futbol, basket sahasında pardon. Eee, topumuz da bir kilo iki yüz elli gram. Bende var da şu an nerede olduğunu bilmiyorum, gösterirdim. Eee, sesle oynanıyor. Gözlerimiz kapalı. Üç kişi yedek, üç kişi de as olarak oynanıyor. Topu da yerden, eee, savunma olarak alıyoruz. Atışı da ayakta, eee, yapıyoruz.
Yani sesle, duyularla oynanan bir oyun. Bildiğimiz çıngıraklı bovling gibi düşünün arkadaşlar ve onu sesiyle ben de aslında burada antrenmanlarına da katılmak istedim ama bir türlü denk gelmedi.
Evet.
Orada bile görmek isterdim yani.
Hatta şey, eee Ben şimdi ayın on dördünde geleceğim ya, antrenmanlara katılırsam, eee, akşam müsait olursanız, size de yakın olursa antrenman yerimiz, eee, gelirsen çok güzel olur.
Olur inşallah o döneme bakalım on dört gün sonra durumum ne olacak? Ameliyat olmazsam, evde olursam, uygun olursam bir gün akşam çıkar gelirim.
Evet.
Yeri önemli değil hani, eee, yakın olması uzak olması sonuçta arabayla ben gelirim, hiç sorun değil.
Hı hı.
Ama iyi olursam, sağlık durumum da iyi olursa gelirim inşallah. Gelip hatta video çekip, eee, paylaşırım da.
Evet.
Hatta canlı yayın yapabilirim arkadaşlara. Orada oyununuzu, antrenmanınızı.
Evet.
Hoş geldin Jenny, Duman hoş geldin. Öğrenmiş oldunuz golbolde. Ferideciğim hoş geldin bu arada. Yukarıdaki yazılara da hoş geldin diyelim.
Hoş geldiniz ayrı ayrı.
Evet, Ella, e, Rabiş ablanız görme engeli var. Ona rağmen videolar çekiyor, videolar paylaşıyor. Lütfen ona da destek olalım. Ee, onun kanalına da destek olur, abone olur ve videolarını izlerseniz çok mutlu olurum. Çünkü videolarını kendisi çekiyor, kendisi edit yapıyor. yüzde on beş görme engeline rağmen çok da güzel videoları var. Lütfen destek olun Rabiş'ime. Sizi seviyoruz. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ay Feride, seni tanımaz mıyım? Her yayınımda geliyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Jenny, canlı yayın yapmak için otuz abonen, şey elli abone olman yeterli kuzum. elli tane abonelik e, edinirsen olur. Senin kanalın açık mı? Video paylaşıyor musun Jenny? Arkadaşlar kanalı yeni olanlar, e, e, ilerlemek isteyenler lütfen son videoma yorum yapın.
Aa, onu soracaktım.
Ben sizi izleme gruplarına alayım. Telegram'ınız varsa e, oradan da bana yazın lütfen. Olur mu?
Şimdi şey e, abla bizim e, Anka'nın kulübün e, yeni açtılar tabii is- e, YouTube sayfasını. Video paylaşmadılar da e, bu gideceğimiz turnuvada e, canlı yayın falan yapılacak, video falan çekilecek. E, canlı yayın e, olması için elli abonesi mi gerekiyor kanalın?
Evet. Evet.
Tamam.
E, senin kanalından canlı yayın yapsın birisi.
Ben de kendi kanalımdan yaptıracağım zaten birisini bulursam.
Oradan birisine verelim. Ben de benim de haberim olursa ben burada gruplara hatta ortak canlı yayın açalım.
Hı hı.
Ben hani en azından konuşurum. Yandan da izlenir. O öyle de olabilir.
Aynen.
Hani ortak olarak ben ayarlayabilirim. Sen saatlik gibi yaparız. Oradan sen açarsın.
Hı hı.
Bilgisayardan ben saatlik gibi ayarlarım. elli abone olması yeterli Jenny, tamam mı? Ee, Sevdeciğim Olabilir Sevdeciğim kuzum, bilemiyorum. Ee, Ela'cığım yandaki ablanın kanalının adı, e, üzerine tıklarsan e, Anka Rabia Aydın, kanalın adı da Anka. Rabia Aydın Anka olarak aratırsanız hemen Rabiş ablanızı görürsünüz.
Evet.
Hemen ona destek verelim, olur mu?
Ha, Sevde olabilir ya. Geçen birilerini ben mod, mod olarak ekledim. Habire milleti sildi. Ben de sana kızdım bir sürü Sevde. Sen Hatta modluktan çıkarttım. <chuckles> Baktım ki, eee, herkesi siliyor. Eee, abonelerimi de siliyor. Üyelik olan kişileri de siliyor. Ben sen diye düşündüm. Niye onu da mod olarak ekledim? Yoldaydık. Rabia ile beraber araba kullanıyordum. Yazılara hiç bakamıyordum. Eee, Sevde olarak seni görünce tanıdık birisidir diye eklemiştim. Meğer sahte Sevde'ymiş o zaman o. <chuckles>
A!
Evet, o gün eklemiştim ya, sonraki akşam canlı yayında Sevde habire milleti siliyor. Ben dikkat etmedim. Çarşı fark etti. "Ne yapıyorsun Sevde?" dedi. "Niye siliyorsun?" Baktım ki o o o oldum. Hemen bam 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 engelledim. Valla şimdi nasıl ayırt edeceğim senle onu bilemedim. Senin isminde üç tane E var. Onda herhâlde bir tane E vardı ya. Yine de bakalım bir dikkatli olalım. Çarşı bu konuda dikkatlidir. Eee, kanaldan gizleriz onu biz. Tamam mı Çarşı? Bu iş sende.
Çarşıya da her şeyi şey yaptık ya.
Tamam, bir de adının başına sonuna böyle emoji yapar mısın Sevde Boncuğum?
<chuckles>
Öyle bir şey yaparsan Sevde seni ayırt etmemiz daha iyi olur. Tamam mı? Şu an yayınımızda yirmi dokuz kişi falan var. Eee, lütfen like'larımızı da arttıralım arkadaşlar. Bu kadar kalabalığız. dokuz tane, dokuz beğeni ne kadar ayıp size ya. iki tane tık yapacaksınız Rabiş ablanız için. Tamam, kalp koy Sevde. Hemen bekliyorum seni. Beytullah hoş geldin. Hatice hemen yapıyoruz kalp sana. Şöyle yarım kalp. Tamamını sen tamamlıyorsun.
<chuckles>
Gönderdim sana. Heh, Rabia'yı tamamladım ben de böyle.
<chuckles> Yüzüme mi?
Kalbi. Evet. Yok.
Şöyle.
Yanına, yanağına, yüzüne. Hayır, hayır, yanına, kulağına doğru. Yüzüne değsin.
Tamam.
Eee, işaret parmağın gözünün bittiği yerde, kaşının bittiği yerde olsun.
Tamam.
Evet. Diğeri de yüzün ve kulağının, eee, kulak memesi hizasında olsun.
Tamam.
Heh. İşaret parmağını hafif aşağı doğru kıvır. Aşağı doğru biraz daha aşağı indir işaret parmağını.
Heh.
İşaret parmağını. Hih, şimdi oldu.
Şöyle.
Evet, şimdi oldu. Harikasın ya, harikasın.
<chuckles>
<chuckles> Şöyle.
Tamamladık kalbimizi. <chuckles> Harikasın Rabiş'im. <chuckles> Ya, teşekkür ederim Johnson.
<chuckles>
Sevde tamam, kalbin var senin, tamam. Oldu. Kedullah merhaba ama sen Kedullah Hoca değilsin, öbür hocamız değilsin. Özgür hoş geldin yayınımıza. Yaşım on sekiz, bugün on sekiz, yarın on sekiz. Dün de on sekizdi, yirmi gün önce de on sekizdi, otuz gün önce de on sekizdi, bir yıl önce de on sekizdi ve hep on sekiz kalacağım ben arkadaşlar.
<chuckles>
<chuckles> Arya yüzünü hiç görmedim bebeğim. Nereden göreyim bebeğim? Buradan yazışıyoruz sadece. Rabiş'in yaşı da on sekiz diyelim. <laughs> İkimiz on sekiz yaşındayız diyelim.
Evet. <chuckles>
Söylemiyoruz arkadaşlar. Evet, çok iyiyiz biz.
Kaç dakikaya çıkacaksın?
Kapatacağız. Eee, efendim?
Kaç dakikaya kapatacaksın?
Ben de birazdan kapatayım diyorum. Bir yirmi dakika oldu zaten.
Tamam.
Eee, Çarşı'nın da işi varmış. Çarşı sen çıkacağım de. Biz de çıkalım çünkü ben de spora gideceğim kuzum.
Aynen, aynen.
Buradan yürüyerek gideceğim bir de. Araba yok bende, eşim alacak sonrasında.
Ay, yakın mı?
Öyle. Yok. Buradan yürüdüğüm yer altı bin yedi bin adım. Yürüyüş adımımı yapmış olacağım.
Hıı.
Sabah yürüyüşüm gibi olur. Orada gidince de direkt hareketlerimi yaparım. Zaten çantamı çok ağır bir şey yapmayacağım. Eee, spor kıyafetimi evde giyinirim. Orada kıyafet değiştirmekle uğraşmam.
Ay, sen de bendensin.
Kız kardeş sandım bizi. Sanabilirsin, biz kardeş, abla kardeş gibi düşünebilirsin bizi.
<chuckles> Evet.
Yesen. <chuckles> Hayır, hayır, Rabia ablanla bir akrabalığımız yok. Eee, biz YouTube'da izlemelerde tanıştık. Rabiş ablanızın da Evet, elli aboneyi biz yaparız canlı yayınlar için arkadaşlar. Biraz önce canlı yayın için soran vardı ya, bana lütfen Telegram'dan yazın. Biz elli abone yaparız. Rabiş senin tanıdığın kişiyi de bana gönder kimse kanalını. E, elli abonesi ihtiyacı var ya.
Tamam.
Bizim hesaplarla zaten biz elli abone hemen yaparız.
Hı hı.
Canlı yayın rahat açar, tamam mı?
Aynen. Tamam.
Ahmet seni hatırlıyorum sanki ya. Ahmet, Çorumlu muydun sen Ahmet? Rabia'ya dedin. Tamam işte Rabia'nın arkadaşı işte. Anladık. Onu da dedim biraz önce de elli aboneme ihtiyacı olan var ya çocuk. Ona da söylüyorum yani. Sonuçta biz, eee, elli abone yaparız bir şekilde.
Her ikisini de yaparız. Evet.
Evet, tamam. Bir videom vardı değil mi Ahmet Çakır? Bir ara izlemeler yapıyorduk ablacığım. Sen olsun değil mi? Herhalde oydun değil mi ablacığım? Yanlış olmasın.
Buradan göremem ki kuzum profilini. O kadar küçük ki yazılar. Yani. Tamamdır Ahmet, teşekkür ederim. Rabiş'e de destek oluyorsun Ahmet hemen ablanın için. Tamam mı? Ee, çarşı çıkıyor. Biz de çıkalım.
Tamam o zaman.
Rabiş'im güzel sohbetti.
Çok öpüyorum.
Yine yaparız. Bak otuz kişi var. Hadi otuz tane abone. Rabiş'e gitsin hemen. Lütfen. Rabiş'e destek olun. Tamam mı? Evet, tanıdım Ahmet seni. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Rabiş'im senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Görüşürüz. Yok. Seni seviyorum.
Tamam. Ben de seni çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yayınımızı beğenmeyi, en son videomuzu izlemeyi, yorumlar yapmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.